Bugün sizlerle küçük bir animasyon yapacağız. Hemen başlayalım. H T M L tagımıza başlıyoruz. Buradan animasyon koyabiliriz. Buradan gelip style C S S'imi bağlamak için buradan link yazıyorum. Burada style nokta C S S yazacağım. Ondan sonra body'ye geliyorum. Buradan div açıyoruz. Div açtıktan sonra div'in I D'sine de box diye veriyoruz. Bura böyle kalıyor. Sonra buton ekleyeceğiz arkadaşlar. Buton eklemek için böyle buton yazıyoruz. Butonun I D'si play B T N olacak. Şuraya da kısma da oynat yazacağız. Bundan bir tane daha alacağım. Sonra buradan yapıştırıp şu kısmı da pause button yapacağız. Buraya da durdur yazacağım. Ondan sonra buradan script yazacağım. JavaScript'imi bağlayacağım. Şu kısım e, type değil de şu şeye src yazıyoruz. Src script nokta js. Şimdi type yazıp text JavaScript. Ee, şey kısmı bu kadar. H T M L kısmı bu kadar. Şimdi bakalım nasıl olmuş ilk. İlk önce şöyle bir kısım var. Ama bir dakika, şöyle her yeri bir C T R L S yapayım. Her yeri C T R L S yaptıktan sonra şöyle bir iki tane kısmımız var. Oynat ve durdur kısımları var. İki tane buton var. Şimdi script C S kısmına geliyoruz. Buradan da var play yazıp başlıyorum. Document nokta get element by I D <clears throat> yazıyor. Buradan buraya play B T N yazacağım. Sonra buradan şöyle şey tıklıyorum. Sonra geldim. Şöyle şuraya yazıyorum. Pause eşittir document nokta get element by I D. Buraya da pause B T N yazıyorum. Tabi tırnaklar içinde. Sonra virgül koyuyorum. Box eşittir doc, document nokta get element by I D. Şu kısma da box yazıyorum. Sonra da noktalı virgül koyuyorum. Play nokta add event listener click.
function. Tıkladığımızda bir fonksiyon oluşturacak. Pardon. Tamam. Sonra buradan bunu açıyorum. Box nokta style nokta animation play state eşittir running noktalı virgül. Sonra şu kısma bir tane parantez koyuyorum ve noktalı virgül koyuyorum. Ondan sonra aynı şeyi tekrar şey yapacağız. Ama bu sefer bir şeyleri değiştireceğim. Böyle yapacağım. Şimdi buraya bu sefer pause yazıyorum. Tamam. Add event listener, click function, box style animation play state. Burası da pause olacak. Ee, şey kısmı bu kadar. Script C S kısmı. Şimdi C T R L S yapıp kaydedip tekrar bakıyorum. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Fakat e, şimdi biz buraya bir tane kutu ekleyeceğiz. Kutu ekledikten sonra oynatıp tıkladığımızda kutu böyle gidecek. Dur dediğimizde de orada duracak. Bunu yapmak için Style C S S'e gelelim hemen. Şimdi buraya geldiğimizde hashtag box diye başlıyoruz. Buradan width altmış px diyelim. Height altmış px. Background blue, pos-, position relative. Arka planı şey yaptık. Bir de pozisyonunu da işte o kutuların üstünde olacak. O animation kayma. Burada şimdi bir animasyonun şeyini oluşturduk. Yani animasyonu başlatacağız. Ya şurada başlattık. Ama şimdi burada da tanımlıyoruz Style C S S'te. Tabii tıklayabilirsem. Kayma. Bu da beş S olacak. Hani ne kadar hızlı kayacağı. Sonra animasyon play state pause diyorum. Sonra buradan geliyorum. Add keyframes kayma deyip şimdi buradaki animasyonu yazıyorum. From şöyle açıyor. Left sıfır. Sonra buradan geliyorum. To yazıp tekrar açıyorum. Left altı yüz P X yazıp noktalı virgül koyuyorum. Sağ kısımda bu kadar arkadaşlar. Her yeri kaydettikten sonra şöyle Open in Browser diyeceğim. Şimdi arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi kare geldi. Oynat dediğimde oynatıyor. Durdur dediğimde de duruyor. Şöyle bakın biraz daha yapayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.